Ya sinema bana. Sesini. Ya sinema.
Biraz
Daha girmeyeceksin. Daha girmeyeceksin. Daha girmeyeceksin. Toplamıyorum. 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 Toplamıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an arabayı park etti.
Heh, toplamıyorum.
Tamam. Burada bir araba geliyor. Arkadaşlar şöyle bir model. Şöyle bakın model. Modeli bu. Arkadaşlar hepsi gidiyor şu an. Hadi gidiyorum. Şöyle tekerlek.
Ya. Dosya orada kalacak. Yok öyle bir dünya. Hiçbir yere koyamıyorum ya. Bu ne? Ev sanki senin ya.
Emo katılıyorum ben de sana. Doğru diyorsun.
Ama Emo senin o küfür ettiğini söyleyeceğim.
Ya
Katılıyorsun da. Katılıyorsun da.
ben öyle götüm demedim anneme.
Dedin götüm kötü mal da seni sevmiyorum dedin.
Anneme götüm demedim. Hı hı. Hı hı.
Duymadık sanki.
Hı hı. Aa, ben götüm demedim ya.
Kendi yatağını hadi bakalım kendi yatağını düzelt. Ben düzelttim bak mis. Sen orayı açtın. Ben açmadım bak mis gibi duruyor yatağım. Sen de düzelteceksin kendi. Ben yardım etmeyeceğim.
Gideceksin.
Etmeyeceğim. Heh, mis gibi yatağım duruyor. Heh. Mis. Hadi bakalım yallah. Çalış.
Çalışmazsam ne olur?
Çalışacaksın. Çalış.
Niye abi?
Çalış.
Abi niye?
Çalışacaksın lan.
Abi niye?
Çalışacaksın.
Abi diyorum son şansıma. Sana ne?
Sabrımı taşırdım. Sabrımı iyice taşırdınız. Senin adını şu an edeceğim. Senin adını şu an edeceğim.
Ha bak ve ne arabaları yaptırıyor.
Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Ha.
Seni doğduğuna pişman edeceğim.
Edersin.
Onu doğduğuna pişman edeceğim.
Aa, iki tane araba gidiyor ne oh be.
Onu doğduğuna pişman edeceğim var ya. Aklını alamayacak. Aklını bir alamayacak var ya.
Aa, arabalar gitmeye başladı bile.
Sıra böyle böyle diyeceğim. Bunları bir dağıtalım. Heh. Pastel boyalar dağıldı. Artık pastel boya yok. Bu sıraya göre kırmızı, kırmızı, bu, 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 evet bu. Sonra pembe.
Aa, pembe gördüm. Ne diyor?
Sonra açık yeşil.
Aha açık yeşil. Aha.
Abi sus. Ay, o kapalı yeşil, koyu yeşil.
Ha, aha bu. Ah.
Koyu yeşil, açık yeşil, pembe sonra açık yeşil. Açık yeşil.
Aha bu.
Ver.
Sonra kapalı yeşil değil mi?
Hı. Koyu yeşil.
Aa, bir tane daha yeşil var galiba.
O da yok ki. O zaman açık mavi. Olacak mecbur.
Açık mavi de olabilir mi o?
Lacivert.
Bir.
Lacivert. Ten rengi. Ten rengi. Lacivert.
Toplam 12 tane var.
Ten rengi. Biliyorsun iki tane olduğunu.
Ama orada bir tane daha
Kahverengi, siyah, beyaz.
Anne ben gidiyorum lan, gidiyorum ben.
Kahverengi, sarı,
Gel kardeşim anne.
dur.
Hadi gidelim lan.
Kahverengi şuraya.
Anne. Anne, anne, anne.
Kahverengi, siyah ve beyaz.
Araba
Bu üç renk çok önemli.
Na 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 na.
Tamam, bitti. Çocukları yere, çocukları yere, çocukları yere.
Arkadaşlar anne. Aha geliyorlar. Aa, kamyonet gidiyor. Birisi de aldı gidiyor kamyonet.
Ama oğlum sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Kamyonet. Doğru. Güzel. Ama oğlum bak ben seni bir çekeyim.
Ha?
Evet arkadaşlar bakın. Şöyle. Hadi kamyonet. Çalış bakalım.
Ha?
Çalış.
Ay şöyle getirdim ya arabaları. Anne ben gidiyorum ya abi, teşekkürler.
Anne ben gidiyorum la. Azıcık ben oynayayım la. Görüşürüz.